Ameliyat başladı, bitti ve hemen ameliyathanedeyken kaçak testi elbette yapıyoruz. Oradan mavi bir su vererek dikiş hattımızda bir kaçak olup olmadığını teyit ediyoruz ve böyle bir şeyde hiç rastlamıyoruz zaten ameliyat esnasında. Ancak ameliyattan sonra mavi su içirilmesi gibi kaçak testi işlemini biz asla yapmıyoruz. Yani yaptık ilk iki yüz iki yüz elli vakalık serimizde biz bu hastalarımızın yedirmeye içmeye başlamadan önce mavi suyla kaçak testini denedik. Ancak çok anlamsız bir iş oluyor. Çünkü bizim mide kesi hattımızı boylu boyunca gören bir direnimiz var. Ve kişileri beslediğimiz zaman, hastalarımızı beslediğimiz zaman eğer kaçak varsa zaten o direne gelecek. Yani biz dirende bir meyve suyu ya da bir ayran ya da bir süt ya da bir çorba göreceğiz. Yani mavi su görmektense çorbayı ya da ayranı görmüş oluyoruz. Değişen bir şey yok. Ancak şunu belirtmek istiyorum. Hiç böyle bir şey görmüyoruz. Yani işte ameliyattan sonra içirdik, çorba geldi, ayran geldi dediğimiz hastamız olmuyor. Kaçak daha böyle beşinci onuncu günlerde olabiliyor genelde. Ancak bizim tekniğimiz şu kaçak için. Hastalarımızı taburcu etmeden önce, yani direni çekmeden önce kan tahliliyle bir görüyoruz. Oradaki vücudundaki enfeksiyon değerini ölçüyoruz. Eğer kaçak olacaksa o değer bir anda çok yükseliyor. Zaten bizi uyarıyor. Biz de bu defa mavi suyla kaçak testi değil de aşağıya tomografiye indiriyoruz. İlaçlı bir film çekerek kaçak olup olmadığını anlıyoruz. Daha ileri tetkiklerde mesela endoskopi ile de bunu anlayabiliyoruz. Ancak kaçaktan korkmayın. Kaçak bir şekilde halledilebilir bir komplikasyondur ve çok ama çok nadir görülür. Ortalama kendi serimizde yüzde sıfır nokta yedidir kaçak oranımız. Ameliyattan sonraki kaçakla alakalı bizim tetkik sürecimiz de böyle diyebilirim.